Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, Watch Dogs'un 9. bölümüne hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, bizi desteklemeyi unutmayın kardeşlerim. 1000 aboneye geçtik. Çok şükür iyi gidiyoruz. Kaliteli gidiyoruz. Kaliteli içerikler üretiyoruz. Şimdi bir önceki bölümde ne yapmıştık kardeşlerim? Bir önceki bölümde biliyorsunuz ki illegal kazançları, yani sahte kazançları olan ana operasyonumuzun ilk görevini yaptık. Şimdi ikinci göreve doğru yol alıyorum. Kırmızı arabamla beraber, kırmızı olsun, 3 kuruş fazla olsun derler. Doğru mu derler bilmiyorum da hemen yakınmış zaten görev. Bizim için çok iyi oldu. Konuşalım bakalım.
Hey, Gordon, what's up?
I managed to snatch some new Dawn clothes for you. Gotta look the part, right?
Nice. Thanks, man.
No worries. Give 'em hell.
Oo baba. Baba Pablo Escobar baba.
Yes?
Hi, I'm Jason Lowell.
Huh. <laughs>
I'm here for your audit.
Okay, Jason Lowell. <laughs> I hear you're the best. <laughs> Come on in.
Thank you for the hospitality. Please.
All right, let's get started, huh? My sources tell me that you've been having some doubts about the church. I want you to tell me about that.
<laughs> Doubts. Wow. Doubts is a strong word. I'm not as inspired as I used to be.
Jimmy, Jimmy, step up. Don't hide things from us.
<sighs> You're right. Okay. Okay, there are rumors about this place where they take church members who are having issues, and they don't come back for a really long time, if they come back at all.
I've heard these rumors, and guess what? They're just rumors. <laughs>
But that's it? I'm not in trouble?
For telling the truth? No.
Thank you. I promise you will not <laughs> regret this.
Yeah, well, look, one last thing. I really need to get to the heart of this rumor, so do they say where this imaginary camp might be?
I don't know. I don't know. I hope I never find out.
Well, does it have a name?
The Red Room. They called it the Red Room.
Oh, yeah, man, and one last thing, man. Like, your last 5 movies have been just disappointing as shit, so act better. All right, keep your chin up. Peace!
Bir de kendine lafı soktuk baba.
You sing.
Oğlum o takım elbise niye bende kalmadı ya?
All right, I have a new lead on how we can burn New Dawn, but I'm missing a key piece. Jimmy Siska is afraid of something called the Red Room.
Jimmy Siska in the Red Room.
The Red Room seems to be some kind of rehab center where they send problematic church members. People who go there, sometimes they stay gone.
If they're kidnapping people, this is potentially huge for us.
This goes beyond my resources.
Vay.
Want me to reach out?
Nah, I got this. Damn.
Damn. Dur kanka, bu herkese bir konuşalım.
Miranda speaking.
Hi, it's me, Marcus.
Marcus? Holloway? How did you get my number? Right, I forgot.
I need something. It's about New Dawn. Have you ever heard of the Red Room, Miranda?
Texting you an address. Meet me there.
Okey. Hadi gidelim kanka. Nerede? Ha tamam, gönderdi adam. Bir dakika dur, konu şurada. Oo, çok uzak lan. Basalım bakalım, bir gidelim, orada ne var. Hadi gidelim. Ver yana. Ver yansın. Ver yansın. Kanka biz kiliseye girdik. Kiliseden bir veri aldık. O aldığımız veriden sonra bu dal kavuğun yanına geldik. Kendimizi başka biri gibi tanıttık. Sonra bundan bu görev hakkında birkaç bilgi aldık. Sonra kırmızı odada bilgisi olan bir kişiyi aradık. O kişi dedi gel dedi bizim yanımıza. Olaylar çok karışık bir hal aldı. Yani ben kafada hala ne var, ne yapacağız bilmiyorum. Varsa bir aydınlanma yaşayan beni bir ayıksın ya. Beni bir ayıksın ya. Ben yok yani, aydınlanamadım. Mevzuyu kaybettim yani. 600 metre var, az kaldı bakalım ya. Çözeceğiz şimdi ya. Dur, Star'a yazdı.
Or just keep on them behind the back.
Baba gel baba. Neyse Star, sonra görüşürüz yavrum.
Question for
Seni sonra arayacağım. Oo, onun bu erkek mi? Kızım belli değil lan.
What kind of trouble you in?
We're making trouble for the church.
We who?
DedSec.
I knew it. I have friends that would love to put DedSec behind bars.
Like a good fight? Hey, so did you.
Excuse me?
Oh, I watched you go toe-to-toe with New Dawn back in the day, but hey, I get it. You a councilwoman now.
No, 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 no. You don't get to pull that I sold out crap on me. These assholes wreck lives on a weekly basis. They went public with videos of my surgeries. But here's the thing.
Aa.
I don't give a shit. I got nothing to hide.
Okey, şimdi bak bak dur geliyor.
But you're right. I am a councilwoman now. My hands are tied.
That's why you asked me to meet you here. You need my help.
Looks like you need mine. Plus, I finish what I start. First of all, don't mistake New Dawn for a church. They are a criminal organization. I pulled the records on all the properties they own in the Bay Area. There's one that just doesn't check out. Over there. They have it marked as an educational center. Doors are locked. Nobody answers. Security comes and goes. Does that sound like an education center to you?
Nah, it sounds like a re-education center.
I'll stick around.
Go see what you can find.
Thanks, Miranda.
Miranda mı? Mahmut mu belli değil. Pek Miranda gibi değil ama. Ver yansın kanka. Burayı ben halledeceğim.
The truth has been clear since the dawn of man, yet man has ignored it. No longer. Have faith and we can prepare you to receive the truth. Strive for clarity and we will fill you with knowledge.
Ne bu? Heh.
Friends and family outside the New Dawn believe. They don't realize that they are lost. We are your family. We understand. Trust us to teach you. You will pass the message to them.
Yatır yere. Ver yansın.
Control, we have a possible target in your area. We have DedSec sighted.
Rahat ol.
Additional hands. You are here by choice. When you decide to walk the New Dawn, you put your spiritual care into our hands. Your mind is unclear. Allow us to help you find.
Oğlum bu polis mi? Güvenlik mi?
Think he went that way. Get down, watch it! Need cover! Come on! Hey, stow the gun!
Oğlum bu ne lan?
Friends and family outside the New Dawn believe. They don't realize that they are your family. We understand. Trust us to teach you. You will pass the message.
Rahat ol. Tamam bekle bir dakika. Aksiyon. Bol aksiyon lazım bize. Rahat ol. Bize bol aksiyon lazım.
It's been clear since the dawn of man, yet man has ignored it.
Heh bunda.
No longer. Have faith and we can prepare you to receive the truth. Strive for clarity and we knowledge.
Şimdi ben nereye gireceğim kanka? He, şunu mu alacağım? Bir dakika. Yeni Şafak tesisi anahtar veri. Ha bir de şurayı araştıracağım. Okey. Tamam burası da bende. Rahat olun.
You are here to
Acıma yok kanka. Önüme geleni vuracağım.
find you. Listen.
Oğlum ya dağılacaksın ya kanka. Bunlara dağılacaksın ya.
Jimmy Siska. Looks like you were right.
Hello, Marcus.
This is the place, and they brought Jimmy Siska here. If I bust him out, think you can get him someplace safe?
Count on it. I'll be ready.
Bir dakika. O ne lan kanka?
A-hole! Spread out and track him down!
Ne bu?
Jason!
My name's not Jason, and I'm not with New Dawn.
Aa.
I don't belong here, man. You gotta get me out.
Tamam tamam okey. Bunu çıkaracağız.
Get moving, go. Okay, okay.
Burada her şey biraz gerçeklere dökülecek ama. Görev tamamlandı. Ben hallederim kendimi kanka, siz rahat olun. Rahat ol, yok bir şey. Yok oğlum gel. Ya kanka yanar ya, yanar ya. Neyse tamam. Peşime kim polis mi takılıyor? Yo. Tamam okey. Kaçılıyor. Oğlum onlar o bölgeyi tarasa ne, taramasa ne. Biz görevimizi tamamladık. O Jimmy'yi kurtardık. Miranda ile konuştuk. Buradaki mevzu Miranda'nın büyük ihtimal ameliyat operası. Miranda erkekti. Erkekten kadınlığa geçti.
I got Jimmy out.
Onun
Miranda.
Hey, you did all.
videosu da bu lavuğun elinde.
What else do we need?
Oo çok iyi.
I can leave.
Okey gidelim gidelim gidelim. Dur bekle. Jimmy'yi işaretle kanka. Kanka bunlara şey yok muydu ya? Neyse gel yanar. Oğlum ben orayı mı işaretledim? Yo bir dakika yanlış yere işaretlemiyorum kanka. Tamam ben doğru yere işaretledim ya. Abla vallahi yanlışlıkla çarptım ya. Of ya. Bilerek yapılan bir şey değil ki ama böyle şeyler ya. Bir de geldiğim yola geri dönüyorum ben ya. Nasıl bir şey bu abi? Demek ki o kilisede tutsaklar var. Oğlum nasıl bir ilginç bir şey ya. Oyunun hikayesi bir yerde karışıyor, bir yerde toparlıyor. Gizemli bir hikaye. Ben çözemedim. Hele ki bu yani illegal şeyi, yasa dışı görevi ben hiç anlamadım ya. Ama aksiyonlu bir görev yani. Nerede? Tepede kanka. Ben ver yansın tepeyi. Altımda 4x4 var. Rahat olsana. Bu araba da buraya çıkmazsa zaten. Kanka. Buradan gireyim ya. Abla hiç korkma. Ablacığım hiç korkma, hiç korkma. Tamam pardon. Görevi başlat.
Another launch. Looks like Galilee's keeping busy.
Kid, it's me. I'm over here. Jimmy Siska. I'm in disguise.
Yeah, I can see that.
Beautiful, isn't it? That house is built on lies, and it's time for a confession.
Confession.
<laughs> Man, Open Wounds 3, that is a modern classic.
Classic.
I'm sorry, kid, I didn't know you were such a fan.
Yeah. Yeah, I was.
Yeah. Yeah, I guess I fucked up, didn't I?
Seems to be a running theme in that. There's always time for a fresh start, like right here. Right here and right now.
Mm-hmm.
You know, kid, maybe not right here and right now. I don't know if I can go back in there.
Hey, it's all good. Just tell me what to look for. I got you.
Right. <sighs> Right, okay. So there's a lift that will take you down into the basement. In the basement, there's a room. Inside the room, there are ancient Sumerian tablets said to have been written by the visitor himself. No, hey, man, I'm serious. And they are deadly serious.
Okay, man. Nah, I believe you. That's perfect.
Okay. Look, if you need anything else, you let me know.
Okey. Parası anlamda söylüyor herhalde. Sümer tabletlerini bul. Kanka bunlar oraya koşarak gideceğimi düşünmeyin.
Okay, gang, I'm about to sneak.
And Jimmy's agreed to deliver.
Arabayla gideceğim. Bak arabam yenilenmiş. Ah be! Bu Novara'dan geçelim var ya. Bir dakika kanka. Yasak bölgeye böyle girmeyeyim oğlum. Bir dakika. Abi bir dakika aramayayım ya. Oo yanar. Yanar yanar yanar. Bir dakika abi. Çok tehlikeli bir şey yapıyorum ben şu an. Erişim anahtarını kimle bulacağım acaba? Oğlum bu buraya geliyor. Lan yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Gel baba buraya. Sakin ol. Kanka bu kapıya bir şey gelir mi o? Gelmiyor. Niye gelmiyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Ananı satayım ya.
Possible target, more targets have been reported near your location.
Ya. Ne ara oğlum, ne ara ya? Ya ben dağıtacağım burayı ya kanka. Burayı da böyle dağıtacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Anasını satayım. İstediği kadar takviye çağırsın. Gel buraya gel. Ben girdim mi? Girdim abi. Ona bakarım. Belki düzgün yolda, belki farklı yola girdim. He, şöyle oldu. Bu böyle yapacak. Okey. Bu buradan böyle yanar. Bu böyle, bu böyle yanar. Bir dakika. Böyle, böyle. Okey mi? Burayı açmıyor ama. He, okey. Yo. Ha, şöyle yapacağım. Tamam. Tamam. Bu taraf tamam kanka böyle. Komple tamam. Ha, burası da tamam. Ha, bir dakika. Yok. Tamam. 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 Ver baba yanar.
That's gotta be good.
Yanar. Baba yapar.
I've unlocked the secret lift.
I can't believe you actually said that.
What? It's true.
Welcome to the fifth level of the New Dawn, and congratulations on your spiritual ascendance.
Oğlum ne diyor lan? Ne yapacağım ben şimdi burada?
Thank you. I worked hard for it.
Ben burayı yok mu edeceğim?
We're looking at New Dawn's prized possessions. The foundation of their entire religion. Rows of ancient Sumerian tablets. There's a lot of crazy shit in here, but this, no, this is something special. Why aren't they in a museum? I mean, what gives the church the right to keep these hidden away from us? Let's find out. Oh, it says do not touch, but I really want to touch. I mean, just a little. Come on.
Ne olacak lan acaba?
So much rich history. I mean, I am so glad to be a part of all the... Oh, no, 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 no. They're fucking fake. This is all bullshit.
Aa.
People commit to New Dawn, pay millions of dollars before they get to see these, and they're fake. As fake as everything else the church promises.
Aa.
Yeah. Now I feel better. Let's go home.
Görev tamamlandı. İnanılmaz abi. Hadi kaçalım buradan. Milleti dolandırmışlar lan.
Guys! Guys!
Bak bu da buradan gaza getiriyor.
Come in. Behold! New Dawn.
DedSec decided to dig into the Church of the New Dawn and found crime and corruption at its core. They purchased large amounts of personal data to better target their enemies. They may already have a file on you. We will proceed to leak everything we collected to our usual dispatches. Read them. Verify them. You will come to the same conclusion we did. New Dawn is a criminal organization designed to intimidate its own members into destroying their own lives and handing over their savings. But don't take our word for it. We have a celebrity guest.
Hello, I'm Jimmy Siska. You probably remember me from a bunch of good movies I made before I was brainwashed by New Dawn and forced to toe the company line.
Oğlum büyük patlattık lan şirketi.
When friends of mine questioned the church's cruel practices, they disappeared. When I questioned that, I was taken against my will and locked away. Know that the police are already investigating my claims. And what is the church all about? What's behind door number 5? I'll let my friends in DedSec demonstrate.
DedSec has given you the truth.
Oy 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 oy.
Ah, come on, guys. Fucking welcome.
Bak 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 bak.
Baba fenasal. Kanka erişim anahtarı şurada herhalde. Erişim anahtarını alayım baba. Şuradan ufaktan, şuradan ufaktan ben yol alayım. Yüce Allah'a emanet olun. Bu ne kanka? Araç boyama. Araba çağrı boyama seçeneği eklendi. Oo çok iyi lan. Buradan çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Büyük ihtimal geldiğimiz yerden çıkacağız. Adamları kanka açıkçası adamların çalıştığı adamı bulup o adamdan başka biriymiş gibi bilgi alıp aldığımız bilgiyle başka bir kişiyle görüşüp, yani o başka bir kişi de kimdi? Miranda'ydı. Miranda'yla görüştükten sonra biz bu adamı kurtarmaya gittik. Oradaki verileri de aldık. Hem bu adamı kurtardık. Bu adam bizim yanımızda, yani doğrunun yanında olmayı seçti. Sonra biz girdik. Asıl kilisenin amacını bütün halka göstermiş olduk. Adam da bizi destekledi. Video yayınladı. Adam ünlü olduğu için de zaten video viral oldu falan filan derken biz bu adamları çat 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 pat pat pat. Babacım görevimizi tamamlamış olduk. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizlere destek olmayı unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.